Bugün az kala bir yakınımız evini satma niyetiyle on milyon T L dolandırılıyordu. Özellikle de e, tüm meslektaşlarım e, bu videoyu sonuna kadar izlesin. Konu şöyle. Birisi arıyor. Diyor ki e, ben bu daireyi halam için düşünüyorum. E, almak istiyorum. Ancak lütfen e, dairenin ilanını kaldırın. Çünkü ben halama daha yüksek bir fiyat söyleyeceğim ve aradan pay almak istiyorum diyor. Evi satan kişi de ben ticaretime bakarım, hani e, beni ilgilendirmez diyor. Ondan sonra eve gelip bakıyorlar. Evi pazarlık yapıyorlar. Ve diyorlar ki e, biz eksper yollayacağız e, daireye. E, kredi çekmedikleri halde bizim ilk şüphelendiğimiz konu da bu oldu. E, yolluyor. Hatta aynı gün başka bir eksper daha geleceğini söylüyor. Ve bu sırada e, evi satan kişi başka bir ilanın olduğunu fark ediyor evin, evinin ve e, fiyatının da sekiz milyon olduğunu görüyor. Emlakçı arıyor ve hani sitem ediyor. Sen benim evimi benden habersiz niye sekiz milyona ilana koyuyorsun diyor. Adam e, özür diliyor. Bilgin olmadığını söylüyor. Aslında burada emlakçının da o evi ilana koyan kişinin de bir suçu günahı yok. E, orayı da anlatacağım. Ve ilandan kaldırılıyor. Sonra bu konu bize geldi. E, bu aslında bildiğimiz e, çok da sıkça yapılan bir sazan sarmalı e, yöntemi. E, internetten daha detaylı olarak araştırabilirsiniz. Buradaki olay şu. Başında söylediğim gibi halam için alacağım dediği için ve fiyatını da gizlemek istediği için e, bir alıcı kurban ve satıcı kurban aslında tapuda buluşacaklardı ve ikisi de hangi fiyattan alış ve satış yaptığını bilmeyeceklerdi. Belki de satış gerçekleşecekti ama e, para dolandırıcıların hesabına geçecekti. Yani şimdi böyle anlatırken basit geliyor olabilir ama tapu e, işlemleri çok e, streslidir ve o an insanlar yani basiretleri bağlanıyor ve bu tuzağa düşüyorlar. E, lütfen bu videoyu olabildiğince e, evini satmak isteyenlere yayalım ve hani çok dikkatli olun çünkü bu çok fazla yaygınlaştı. Herkese hayırlı satışlar diliyorum.